üç dört beş yayınları iki bin yirmi dört basım yirmili A Y T kimya denemeleri e, deneme on sekizin soru çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda temel halde yedi tane orbitali tam dolu olan X atomu ile ilgili yazalım. bir S kare, iki S kare, iki P üzeri altı, üç S kareye kadar geldik. Sayalım şimdi. Tam dolu, tam dolu iki etti. P orbitali üç adet beş etti. S orbitali bir adet altı etti. O zaman devam edeceğiz üç P'den. üç P'de üç orbital olduğu için önce bunlar yarım dolmak zorunda, daha sonra tam dolmak zorunda. Yani dört, üç P dört ile sonlanacak. Üstteki rakamları topladığımızda X'in proton sayısının on altı olduğunu buluruz. Yanlıştır birinci öncül. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verir. P orbital ile bitiyorsa en son yazılan S ile P'nin üstleri toplamı A grubunu verir. İkinci öncülümüz doğrudur. P orbitali bittiği için de atom P bloğu elementidir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. İkinci sorumuzda evde deney yapmayı seven Nurgül, içinde yirmi beş derecede hava bulunan bir şişeye sönük bir elastik balon bağladığında görsel birdeki durum oluşuyor. Daha sonra bu şişeyi elli santigrat derecede su buharı bulunan leğene koyduğunda görsel ikideki durum oluşuyor. Buna göre Nurgül yaptığı bu deney ve gözlemlerden yukarıdaki sonuçlardan hangilerini çıkarırsa deney ve gözlem ruhuna aykırı hareket etmiş olur. Sıcaklığı artan gazlar genleşir. Ee, evet, sıcaklığı artan gazların difüzyon hızları da artar. Ee, buna da genleşme diyoruz. Elastik bir balon bağlı olduğuna göre cam şişeye o zaman genleşmeden dolayı balon şişecektir. Bu deney ruhuna doğru bir sonuç. Sıcaklığı artan bir gazın mol sayısı da artar. Kapalı sabit hacimli kaplarda mol sayısını artırabilmek için bizim ne yapmamız gerekiyor? Şişeye dışarıdan gaz ilave etmemiz gerekiyor. Mol sayısı artar ifadesi deney ruhuna aykırıdır. Herhangi bir gaz ilavesi yok. Ondan dolayı ikinci öncül yanlıştır. Mol sayısı ve basınç sabit tutulan param varsa ne rahat uygulamasını hemen yazdım. R değerim sabit, mol sayısım sabit, basıncım sabit elastik balon içerdiği için. E, gazın sıcaklığı artırılırsa hacmi de artar. Ondan dolayı balon şişti arkadaşlar. Bu da deney ruhuna aykırı değildir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorunun çözümüyle birlikteyiz. Bir A T M basınçla bir kilogram suda bir mol çözülmüş tanecik. Bakın bir kilogram su bir mol. Molalite eşittir mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı. Yani bu bir molal yapar. Tanecik dediği için ve kaynama noktasını da sıfır nokta elli iki santigrat derece artırdığından dolayı buradaki kaynama noktasındaki artma sabiti sıfır nokta elli iki santigrat derece bölü molaldir. Yani bir molal tanecik kaynama noktasını sıfır nokta elli iki santigrat derece artırmıştır. Bu bilgi bize bunu veriyor. Bir A T M basınçta dört yüz gram suda sıfır nokta altı mol X katısı çözünüyor. Molalitesi eşittir mol sayısı bölü çözücünün kilogram olarak ağırlığı sıfır nokta dört. Buradan üç bölü iki molal çıkar X katısının molalitesi.
Kaynama başlama sıcaklığı yüz üç nokta on iki santigrat derecedir. yüz üç nokta on iki santigrat derecede kaynıyor. Suyun kaynama noktası yüz derece. Bunu çıkartırsam kaynama noktasındaki artış üç nokta on iki santigrat derecedir. Buna göre X katısının formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kaynama noktasındaki artış eşittir. Kaynama noktası artışı sabiti sıfır nokta elli iki çarpı molalite üç bölü iki çarpı tanecik sayısı diyeceğiz arkadaşlar. Şunlar gitti, burada altı kaldı. Bölü üç dediğimde tanecik sayısı eşittir dört çıkar. Ee, şekerde bir adet tanecik vardır. Sodyum nitratta iki adet, magnezyum klorürde üç adet, alüminyum nitratta dört adet. Doğru cevabımız D şıkkıdır. üç burada, iki burada, toplam beş adet. Bunlar da yanlış oluyor. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki tepkimelere göre bir mol S O iki gazı yakıldığında kaç kilokalori ısı açığa çıkar? bir mol S O iki gazı yakıldığında, yani biz S O ikinin yanma tepkimesini bulmamız gerekiyor. S O iki yakıldığı zaman S O üç açığa çıkar. S O ikinin yanma tepkimesi bu. Bu reaksiyonun delta H'ını hesaplayacağız. O zaman S O üç ürün tarafında kalsın. S O ikiyi giren tarafına alalım. Yani şunu eksi bir ile çarpalım bu reaksiyonu. Onu eksi bir ile çarpınca S O iki eşittir kükürt katısı artı oksijen eşittir delta H ne olur? Hmm, iki tane kükürt varmış. O zaman kükürtler birbirini götüreceği için bunu eksi iki ile çarpmış olalım arkadaşlar uzatmadan. Yani iki, iki, iki diyelim. Şunu eksi iki ile çarpmış olduk. O zaman delta H değerimiz artı yüz kırk yapar. Ee, diğer taraftan da diğer taraftan da onu aynen bırakalım. iki tane kükürdümüz var. üç tane oksijenimiz var. iki tane S O iki, S O üçe dönüştü. Bunun delta H'ı da eksi yüz seksen yaptı. Bu ikisini taraf tarafa topladığım zaman kükürtler birbirini götürür. Oksijenler, burada bir tane oksijen kalır. iki tane S O iki artı O iki eşittir iki tane S O üç elde ederim. Ben bu reaksiyonun delta H değerini eksi kırk olarak buldum. bir mol S O iki gazı yakıldığında diyor bakın. iki mol yakıldığında kırk kilokalori veya kilojül kilokalori ısı açığa çıktığına göre bir mol yakıldığında yirmi kilokalori ısı açığa çıkar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Beşinci sorumuzda sabit hacim ve sıcaklıkta gerçekleştiren yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, demir katısının harcanma hızı zamanla azalır. Reaksiyonlar ilk başlatıldığında çok hızlıdırlar. Daha sonra giderek yavaşlarlar arkadaşlar. Demir katısının harcanma hızı zamanla azalır ifadesi doğrudur. Heterojen, e, reaksiyondaki tüm maddelerin fiziksel haline bakılır. Bir tanesi farklı fiziksel halde ise o zaman heterojen tepkime adını alır. E, heterojen bir tepkimedir. Tepkime hızı basınç artışı ile ölçülebilir. Gördüğünüz gibi gaz yok ortamda, basınç artışı ile ölçülebilir derken sabit hacimli bir kapta gerçekleştiği için hidrojen gazı açığa çıkıyor. Dolayısıyla hidrojen gazı açığa çıktığı için gazın mol sayısı artar, basınç artar. Basınç artışı ile tepkime hızı ölçülür. Tepkime hızı iletkenlik artışı ile ölçülebilir. Ortamda hidroklorik asit vardı. Yani hidrojen artı bir, klor eksi bir iyonlarımız ortamda vardı. İki tane.
Bundan iki mol kullanılmış. ikiye ikiden dört yaptı tanecik sayısı. Diğer tarafta ise F E C L iki oluştu. Burada F E artı iki, iki tane klor eksi bir iyonları var. bir mol oluştu ama bir mole iki mol, ortamdaki mol olarak tanecik miktarı üçe düştüğü için iyon sayısı azaldığından elektrik akımı iletkenliği de azalır. Tepkime hızı iletkenlik artışı ile ölçülebilir ifadesi yanlıştır. Tepkime hızı pH artışı ile ölçülebilir. Hidroklorik asit reaksiyona girdi. Hidrojen artı bir iyonların derişimi azaldı. Hidrojen artı bir iyonların derişimi azalırsa pH artar. İfade doğrudur. Altıncı sorumuzda tepkimesinin T santigrat derecede denge sabiti ondur. O zaman şöyle bir kenara yazayım. Hidrojen artı klor iki H C L K C on. T santigrat derece sabit sıcaklıkta bulunan bir litrelik kaba sıfır virgül beş mol hidrojen. Kabın hacmi de bir litre. sıfır, bir mol klor, iki mol H C L gazı konuluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? O zaman denge kesrini hesaplayacağım. ikinin karesi bölü bir çarpı sıfır nokta beşten dört, sekiz çıkar. Benim bulduğum yalancı denge sabitim K C'den daha küçüktür. K C'den daha küçük olduğuna göre büyüyerek K C'ye eşitlenmesi lazım dengeye ulaşabilmesi için. Demek ki reaksiyon dengede değildir. Dengeye ulaşması için de ürünler tarafına doğru ilerler. Sistem dengededir ifadesi yanlıştır. Tepkime girenler lehine yürüyerek dengeye ulaşır ifadesi yanlıştır. Dengede H C L gazının mol sayısı hidrojen ve klor gazlarının mol sayıları toplamına eşittir ifadesi bu tarafa doğru giderek azalacak, bu tarafa doğru giderek artacak denge kurulduğunda. Dolayısıyla bu da yanlıştır arkadaşlar. Başlangıçta ileri tepkime hızı geri tepkime hızından büyüktür. Reaksiyon ürün tarafına doğru ilerlediği için ileri tepkime hızı başlangıç itibariyle geri tepkime hızından daha büyüktür. Kaptaki toplam basınç zamanla artar. Toplam basınçta herhangi bir değişim olmaz. Çünkü katsayılar aynı. Yani burada iki mol gaz reaksiyona giriyor. iki mol gaz açığa çıkıyor. Toplam mol sayısında herhangi bir değişim yok. Ee, sıcaklık ve hacim de değişmiyorsa toplam basınç da değişmeyecektir. Doğru cevabımız altıncı soruda D şıkkıdır. Yedinci sorumuzda yirmi beş derecede iki molar sekiz yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisiyle yoğunluğu bir nokta altı olan kütlece yüzde kırk dokuzluk H iki S O dört çözeltisinin yüz mililitresi karıştırıldığında son çözeltinin pH değeri ne olur? Bir kere arkadaşlar kütlece yüzde ve yoğunluk verilmiş ise molarite eşittir denizde yüzden on maymun formülüyle hesaplanır. Biz neyin molaritesini hesaplayacağız? H iki S O dört. yüzde kırk dokuzluk bir nokta altı yoğunluğa sahip bölü on bölü H iki S O dördün molekül ağırlığı doksan sekiz. Buradan da sekiz molar çıkar. H iki S O dördümüz sekiz molardır arkadaşlar. Sodyum hidroksit ile H iki S O dört nötrleştikleri zaman sodyum sülfat ile H iki O oluşur. Yani sodyum hidroksitten iki mol, asitten bir mol kullanılır. Reaksiyonu denkleştirdim.
iki molar sekiz yüz mililitre, iki molar N bölü sekiz yüz mililitreden N eşittir bir nokta altı mol yapar. Buradan bir nokta altı mol kullanılıyor. E, son çözeltinin pH değeri kaç olur? sekiz molarlık çözeltiden sekiz molarlık çözeltiden eşittir N bölü yüz mililitre, N eşittir sıfır virgül sekiz mol kullanılıyor. Buradan da sıfır virgül sekiz mol kullanıyor. Bakın bir nokta altı sıfır sekiz ikiye bir olduğuna göre o zaman tam olarak nötrleştiler. Son durumda pH değerimiz yedi olur. C şıkkı sorunun doğru cevabıdır. sekizinci sorumuzda kurşun iki karbonat katısı e, parçalanmış. Kurşun artı iki karbonat eksi iki iyonlarına ayrışmış. Dengedeyken kurşun iki karbonat çözeltisinin T anında dışarıdan bir etki yapıldığında çözeltideki iyonların derişim zaman grafiği aşağıda verilmiştir. O zaman bir kere daha yazıyorum ben. Ee, ısı var burada ve kurşun artı iki karbonat eksi iki şeklinde iyonların ayrı denge anında. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Denge anında yapılan etkinin ne olduğunu, yani ne yapmışız biz? Kurşun artı iki iyonların derişimini artırmışız. Dışarıdan kurşun artı iki iyonları içeren bir madde ilave etmişiz. Eğer sıcaklığı artırmış olsaydık, sıcaklığı artırmış olsaydık şu grafiği elde etmek için reaksiyon ürün tarafına doğru ilerleyecekti. Kurşun artı iki ve karbonat eksi iki direkt artacaktı. Yani şöyle bir artış olacaktı her ikisinde de. Şöyle bir artış olacaktı arkadaşlar. Hmm, pardon, ikinci çizim oldu. Hem kurşun artı ikide hem de karbonat eksi ikide bu şekilde bir artış olacaktı. Bu yanlıştır. Katı ilavesi doğrudur. Kurşun artı iki iyonların derişimini artırmış olduk biz. Kurşun artı iki iyonların derişimini artırınca e, bir miktar kurşun artı iki iyonu e, azaldı ve karbonat eksi iki iyonu da azaldı ve kurşun karbonat katısı arttı. Çözeltiye su eklemek de olmaz arkadaşlar. Çözeltiye su eklediğimizde molarite eşittir N bölü V'den hacim artar, derişim azalır ama hem kurşun artı ikinin hem de karbonat eksi ikinin derişimi azalır. Burada sadece kurşun artı ikinin derişimi artmış, daha sonra azalmaya başlamış. Onun için bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki pil sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Molariteler farklı ama biz yine de bakalım. Bir derişim pili o zaman arkadaşlar. Elektrotlar aynı, çözeltiler aynı. Bunlara derişim pili diyoruz. Derişim pillerinde derişimi az olan taraf anot tarafıdır. Derişimi fazla olan taraf katot tarafıdır. Yani çinko, çinko artı ikiye giderken e, bunun molaritesini belirtelim. Derişimi az olan taraf olduğu için iki elektron verir. Bunun E sıfır değerini bilmeye gerek yok. Çünkü diğer kapta, katot kabında çinko artı iki iyonları iki elektron alarak çinko katısına dönüşür. Bu ikisinin E sıfır değeri birbirini götürecektir zaten. Net pil reaksiyonumuz çinko artı iki bir molar eşittir. Çinko artı iki sıfır nokta bir molar artı çinko. Bunun her zaman standart pil potansiyeli sıfır volt olur. E, yükseltgenme ve indirgenme toplamı olacağı için.
Ee, birinci kapta çinko anottur ifadesi doğrudur. Pil potansiyeli bu tepkimelerde Nernst eşitliğinden hesaplanır. E pil eşittir standart pil potansiyeli eksi sıfır nokta sıfır altı bölü alınan verilen elektron iki, iki çarpı logaritma ürün bölü giren anot bölü katot veya katsayılar üstü olarak etki edecek. sıfır nokta bir bölü bir katsayıları bir olduğunca içinde üstel ifadeleri de birdir. on üzeri eksi birin logaritması eksi birdir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. sıfır nokta sıfır altı bölü iki bize epil değerini verir. O da sıfır nokta sıfır üç volttur. İkinci öncül doğrudur. İkinci kaba dokuz yüz mililitre su ilave edelim. İkinci kapta bir molar N bölü yüz mililitrelik bir çözelti var. sıfır nokta bir mol e, çözülmüş çinko artı iki iyonları var. Daha sonra molarite eşittir. Mol sayısı aynı kalacak ama çözeltinin hacmi bir litreye çıkacak. dokuz yüz mililitre su ilave ettiğimiz için o zaman molarite sıfır virgül bir molar olur. Diğer kapta sıfır virgül bir molar olduğu için derişim pillerinde derişimler aynı olunca pil çalışmaz. Pil gerilimi sıfır olur ifadesi doğrudur. onuncu sorumuzda aşağıdaki elektrolizle kaplama düzeyinde yüz gramlık bir kolyenin altın metaliyle kaplanması için devreden sıfır nokta altı Faradaylık akım geçiriliyor. sıfır nokta altı Faraday akım sıfır nokta altı mol elektron akımına eşittir. E, kaplama altın metali, buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Altın artı üç metaliyle kaplanacak. üç elektronu alarak altına dönüşecek. sıfır nokta altı Faradaylık akım geçtiğine göre, sıfır nokta altı mol elektron akımı geçtiğine göre üçe bir olduğu için sıfır nokta iki mol altın kaplanacak kolye. Kolyenin kütlesi yüz gramdı. sıfır nokta iki mol altın eşittir. E, gram miktarı bölü yüz doksan yedi. Gram miktarı eşittir. on dördün dördü elde var bir. on sekiz on dokuzun dokuzu. Elde var bir, iki, üç yüz doksan dört, otuz dört nokta dört. Artı yüz gram da zaten kolyenin kendisiydi. yüz otuz dokuz nokta dört gram yapar kolyemiz. Birinci öncül top, doğrudur. Kaplama metali altın anoda bağlanmıştır. Kaplanacak metalin çözeltisi konulur. Anoda da kaplanacak metal olan altın bağlanır arkadaşlar. Yani zaten artı eksiden de çıkarabilirsiniz. Burası anottur, burası katottur. Kolye de ne yapılır? Katota bağlanır. Çünkü katyonlar katoda gider. Bunun üzerinde, kolyenin üzerinde toplanır. Doğrudur. Kaplanacak kolye katoda bağlanmıştır ifadesi doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. on birinci sorumuzda B H üç ve N H üç molekülleri için niceliklerinden hangileri aynıdır? Bor atomunun değerlik elektron sayısı üç. Bor atomu üç tane ortaklanmış elektronu var. Hidrojenle şu şekilde B H üç yapısını oluşturur. Bor atomu B H üç yapısını oluşturdu arkadaşlar. Diğer taraftan azot atomunun değerlik elektron sayısı beştir. Azot atomunun Lewis yapısını yazdığımızda bir tane ortaklanmamış elektron çifti üzerinde vardır ve N H üç Molekülün Lewis yapısı da şu şekilde oluşur. Merkez atomun hibrit türü. Merkez atomumuz etrafındaki doğrultu sayısı üç. Dolayısıyla S P kare hibritleşmesi yapar. Etrafındaki doğrultu sayısı bir, iki, üç. Bir de ortaklanmamış elektron çifti dört. Merkez atomumuz burada S P küp hibritleşmesi yapar. Merkez hangileri aynıdır? Birincisi yanlış. Molekülün geometrisi arada yüz yirmi derecelik açıyla dağılırlar. Mümkün olan en uzak noktaya. Burada ise aradaki bağ açısı N H üçte yüz yedi derecedir arkadaşlar. Dolayısıyla molekül geometrileri de aynı değildir. B H üç düzlem üçgen, N H üç üçgen piramit adını alır. Sigma bağı sayıları burada üç adet sigma bağımız var. Burada da üç adet sigma bağımız var. Sigma bağı sayıları aynıdır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on ikinci sorumuzda aşağıdaki organik bileşiklerden hangisinin adlandırılması doğru verilmiştir? En uzun karbon zincirini seçtik. Dallamalar küçük rakama gelecek şekilde numaralandırdık. iki, iki, üç trimetil bütan doğrudur. O zaman A şıkkı olur. Evet, on ikinci soru. Bir daha bakalım arkadaşlar. iki, iki, üç olacak. iki, üç, üç dikkat etmemişim bir anda. Yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim o zaman. Etil, metil, keton. Keton değil zaten bu. Bir eter bileşiği. Oksijene radikaller bağlanınca yanlış adlandırılmıştır. Bu da yanlıştır. E, yapımızda iki tane ikili bağ var. İkili bağlar küçük rakama gelecek şekilde numaralarımızı verdik. üç de metil dallaması var. Birinci karbonda ve üçüncü karbonda iki tane ikili bağ var. Diyen olması lazım. Yanlıştır. E, metan adı var. U I P A C adı demiş mi? Dememiş. Tetrametil metan adlandırması doğrudur. Karbon atomuna bağlı olan radikallerin isimleri söylendikten sonra sonuna metan kelimesi getirilerek adlandırma yapılabilir alkanlar. Doğru bir adlandırmadır. Tersiyer bütil. Tersiyer kelimesi O H'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen kalmayacak. Bu sekonder bütil alkoldür. Bir tane hidrojen varsa yanlış adlandırılmıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. on üçüncü sorumuzda C iki H altı, C iki H dört ve C iki H iki oldukları bilinen X Z Z bileşiklerinin bromlu su ve amonyaklı gümüş nitrat çözeltileriyle tepkime verip vermeme durumu aşağıda işaretlenmiştir. Buna göre X Z Z bileşikleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bromlu suyun rengini arkadaşlar yapısında pi bağı içeren hidrokarbonlar giderir. C iki H altı alkandır, doymuştur. Bromlu suyun rengini gidermez. Bromlu suyun rengini gidermez. E, o zaman X bileşiğimiz C iki H altı olacak. Diğer tarafta C iki H dört bromlu suyun rengini giderir. Alken olduğu için. Alken olduğu için bromlu suyun rengini giderir. C iki H iki de alkin olduğu için bromlu suyun rengini giderir.
Evet. Amonyaklı gümüş nitratla o zaman C iki H altı kesin oluyor. Y'de ise amonyaklı gümüş nitratla reaksiyon vermezken bromlu suyun rengini giderecek. O zaman o da alkendir arkadaşlar. Bu işi yapan alkenlerdir. Asetilen ise hem bromlu suyun rengini giderir hem de amonyaklı gümüş nitratla reaksiyon verir. Alkinlerde üçlü bağ içeren karbon atomlarında hidrojen varsa bunlar amonyaklı gümüş nitrat çözeltisine reaksiyon, Tollens-Fehling ile yer değiştirme reaksiyonu verirler. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.